Merhaba canlarım, Antalya'dan sevgiler, selamlar. Bugün sizlere Ko- Şe- Şe- Ankara Şerefli Koçhisar'ımızın tahinli pidesini yapacağız. Çöreği değil arkadaşlar, pidesi. Bunun için malzemelerimiz, unlarımızı şöyle bir kenara koyayım. Şimdi bu kadar sirke arkadaşlar, üç kaşık geliyor. Bir küçük bardak su, ılık su, bir küçük bardak yine ılık su. Aynı bardakla bu kadarcık da e, yağ. Ne yağı? Kızartmalık yağı. Bu içine koymak için e, tahinli, tahinle kızartmalık yağı karıştırdım, çırptım arkadaşlar. Böyle böyle incelttim. Bunu şöyle bir kenara koyayım. Bu nedir? Bu da yüzüne sürmek için bir kaşık yoğurt. Ondan sonra su, çeşme suyu arkadaşlar. Bir de kızartmalık yağ. Bunu karıştırdım. Bunu yüzüne süreceğim. Bunları bir kenara alayım ben. Bunlar sonraki işler arkadaşlar. Şimdi hamurda kullanacağım malzemelere. Şimdi sularım, bu kıtır olması için arkadaşlar. Çıtır çıtır eder ya, ağzımızda dağılır. Onun için. Ya limon sıkarız ya şey kullan. İki tane de bu sirke arkadaşlar. Bu nar sirkesi. Bu iki tane şeker atıyorum buraya. Bunu açıyorum. Mayamı kesiyorum. Mayamı çırpıyorum içine. Sabah çayından kalan ılık suyumu arkadaşlar boşaltıyorum içine bir tanesini. Şeye gelsin. E, maya gelsin diye arkadaşlar. Şekeri de attım ya. O kendi kendine biraz bekleyecek. Böyle yapıyorum. Maya geliyor. Bu kadar esmer un aldım arkadaşlar. Benim esmer unum var. Gaziantep'ten getirdim. Ekmek unu bu canlarım. Buğday, buğday unu herhalde. Esmer ama. Mısır unum var. Böyle mısır unum var. Mısır unundan kullanacağım. Böyle de pastalık unum var canlarım. Pastalık unundan kullanacağım. Tuzum var. Arasına katmak için de tereyağım var canlarım. Yufka, yufka gibi açacağım. Arasına katacağım bunlardan. Ta, şeyden, tereyağından. Onun için kullanacağım tereyağı.
Böyle de tepsilerde pideler yapacağım tepsilere. Tahinli pide. Katmer de değil, çörek de değil, pide. Eskiden Ramazanlarda yapılırdı canlarım Koçhisar'da. Tel tel dağılır. Onun ev, ev versiyonu bu. Evde yapılmış şekli. Maya kendine gelsin diye bekliyorum. Bunları sırayla dökeceğim arkadaşlar. Mayamı döktüm. Unuma katacağım. Şekerli vanilimi katayım. Onu da bunun içine katabilirim. Kabartma tozumu unuma katayım. Buna katabilirim. Daha sağlıklı olur. Bunları sırayla katayım arkadaşlar. Yağımı da katayım. Tuh. Yağ katmadan önce şeyi, sirkemi bunun içine etseydim. Sirkeyi önce katmasaydım. Bazen ben böyle unutuyorum arkadaşlar sırasını. Ama ne yapalım, olsun bakalım. Şimdi mısır unumu açıyorum. Böyle unlarımı koyuyorum. Tuz arkadaşlar, tuzsuz olmaz, mayalanmaz çünkü. Tuz da katacağım. Yalnız biraz yo şey diyeyim, ondan sonra unlarımı katayım. Ondan sonra böyle unlarımı katacağım. Bu kadar. Unumu kattım. Biraz bundan. Mısır unu iyi oluyor arkadaşlar. Lezzetli yapıyor. Hem lezzetli oluyor hem gevrek oluyor. Bu kadar. Mısır unundan. Kalanı öbür undan tamamlayacağım. Yoğuracağım artık.
Şimdi tuzumu da atıyorum. Böyle bir tuz. Bu kadar fazla değil. Bu iyi gelir. Bu kadar. Şimdi ben bunu yoğurmaya başlayayım. Sonra görüşürüz canlarım. İki tane hamurundan yufka çıktı arkadaşlar. Ee, bir e, e, bir fincan kadar daha su koydum. Öyle işte. Şimdi yağları böyle yumuşak oda sıcaklığındaki yağları böyle eriyorum arasına. Bu şimdi bizim Koçhisar'ımızın tahinli pidesi arkadaşlar. Tahinli çörek değil, tahinli pide. Buna parmak basalım bir. Özden kızımız benden rica etmiş. Ablam ben uzaktayım. Burada bilen yapan yok diye ben evde yapacağım demiş. Ben de evde yapması için ona güzel bir bizim oranın tahinli pidesini vereceğim arkadaşlar. Tel tel dağılacak. Hiç içine süt koymadık arkadaşlar. Yoğurt koymadık. Yoğurdu sadece yüzüne kızartmalık yağ, bir de yoğurt, bir kaşık yoğurt, kızartmalık yağ, azıcık da suyla çırptım arkadaşlar. Başka hiç yoğurt, süt yok içinde. Katmer gibi arkadaşlar. Katmerin tahinlisi. Öyle düşünün yani. Katmerin tahinlisi. Böyle canlarım. İki tane hamurum çıktı. İki tane hamur da normal aileye yeter arkadaşlar. Bunu çoğaltabilirsiniz. Su bardağıyla yaparsınız. Ama su ılık olacak. Sıcak da olmayacak. Mayayı kendine getirecek, ılık olacak. İki topak şeker atacaksınız. Mayayı çabuk kendine getirmesi için. Bu kadar canlarım. Bunu da öbür şeye, hamuruma koyuyorum. Şimdi bir güzel bunu yedireceğim. Böyle böyle yedireceğim. Böyle. Böyle böyle yedireceğim arkadaşlar.
Sakın e, tereyağını eritmeyin arkadaşlar. İçinde vıcık vıcık olur. O zaman buzluğa atmanız gerekir. Biz bunu buzluğa atmayacağız. Çünkü buzluğa atarım ama buzlukta yerim yok. Aslında bu buzluğa atsam daha güzel olur. Böyle bu taraflarını katlıyoruz akmasın diye. Aynı öbür böreklerde yapıyoruz ya. Katlıyoruz böyle arkadaşlar. Sarmaya başlıyoruz. Bunun içine ceviz koyulmuyor arkadaşlar. Unutmadım yani. Bunda ceviz yok. Hı. Ay patladı bile bak. Şöyle yedireyim. Heh. Bu. Dışarıda yağmur yağıyor canlarım. Bugün iki üç gündür hava kapalı. dört gündür hatta. üç gündür. Soğuk. Olsun. Güzel. Yağmur yağıyor. Oh ne güzel. İnşallah toprak yağmura doyar. Çok güzel. Seviniyoruz arkadaşlar. Yağmur yağıyor diye. Böyle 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 kıvırıyoruz arkadaşlar. Kıvırınca daha güzel oluyor bu tahinli işleri. Şimdi bunu böyle dolayacağız. Böyle. Aslında bekletmemiz lazım. Nasıl bekleteceğiz? Maya gelecek, kendine gelecek, hamurum üşür diye korkuyorum. Bunu direkt şeye, tepsisine alacağım arkadaşlar. Böyle azıcık da oklavayla şey yapayım. Rahmetli annem hamurundan kalanlarla böyle yapardı arkadaşlar. Maya katmazdı tabii. Hamuru çok yoğurduğu zaman böyle yapardı. Ondan çok gördüğüm için basit yapıyorum ben. Kolay yapıyorum. Bana kolay geliyor. Özlerim bu kadar ablacığım. Böyle koyacağız. Şöyle koysak büyük mü olur ki? Yo, büyük de olmadı. Ama şişecek bu ya.
Neyse. İşi sağlama alalım arkadaşlar. Neyse, kaldıramam artık. Mecburen böyle koyacağız. Kabarsın böyle, bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öbürlerini açayım. Öbürünü açayım. Zaten iki tepsi var. Şimdi onu yapayım arkadaşlar. Bana müsaade. Şimdi pidelerimiz yaptık arkadaşlar. İki tane pidemiz çıktı. Bu ölçümüze göre. Bir küçük fincan daha su koyduk yani. O ölçümüze göre. Şimdi bu da neydi bu? Yoğurt. Azıcık su, su birkaç damla. Yani siz göz, göz kararı yaparsınız onu. Su. Kızarmasını sağlıyor arkadaşlar suyla yoğurt. Yağ. Zeytinyağı katmayın. Kızartmalık yağ olacak canlarım. Böyle yüzüne süreceğiz bunu da. Bu yüzüne sürmelik. Ondan sonra bu biraz mayaya gelecek iyice arkadaşlar. Ondan sonra fırına atacağım ben. Pidemiz olacak. Çatalla da bir iki batırayım da fazla kabarmasın. Çıtır olsun arkadaşlar. Kömbe gibi olmasın. Ben şuradaki çataldan alayım da bir iki basayım. Kömbe gibi kabarmasın, kızarsın. Çıtır çıtır olsun. Yani bir seferlik oluyor bir tepsi. Eskiden biz bunu Ramazan'da yerdik arkadaşlar. Ramazanlarda, bayramlarda yapılırdı. Bizim adetimizdir bu. Yani uzakta olursanız bu şekilde yapılır. Bunun yapımı budur yani. Böyle zeytin çatalım var arkadaşlar. Böyle zeytin çatalım var. Onunla birkaç bastıracağım ben bunu. Böyle. Bunu niye bastırıyorum? Kömbe gibi kabarmasın diye. Çıtır çıtır pişsin diye. Canlarım. Bu kadar.
Özdenciğim bu sana gelsin. Ablacığım burada olsaydın Antalya'da bu senin evine gelirdi. Bayram abinle gönderirdim kuzu. Teşekkür ederim. Bu kadar. Bunu kızartacağım arkadaşlar. Fırında pişireceğim. En son gösteririm size. Şimdilik görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir de kaya pasta yapacağım. Hızımı alamadım. Böyle iki tane e, yumurtanın beyazı akı. E, böyle bir zeytinyağı. Zeytinyağı değil bu. Kızartmalık yağ. Kızartmalık yağ arkadaşlar. Şimdi şu akları da bunun içine koyayım, çırpayım. Heh. Yağı gitsin. Böyle koyduk. Böyle bir e, iki tane ak, bir e, kızartmalık yağ çay bardağıyla koydum. Böyle bir çay bardağı e, üzüm koyuyorum arkadaşlar. Böyle bir yoğurt koyuyorum. Böyle bir yoğurdumuz var. Bu kaya pasta arkadaşlar. Böyle bir yoğurt koydum. İki kaşık katı yağ koyuyoruz. Çay şeyle. Ee, böyle böyle arkadaşlar. İki kaşık katı yağ koyduk. Şey, tereyağı. Biz başka yağ kullanmıyoruz. Tereyağı. Yani katı yağ dediğimde şey de güzel olabilir yani. Daha güzel olur. Hmm. Tereyağı falan daha güzel olur. Ama tabii sağlıklıysanız. Bizde sağlık olmadığı için eşimle ben de biz de yiyebiliriz diye. Böyle arkadaşlar. Böyle iki tane de şey hmm, şeker. Ama ne şekeri? Neydi ya bu? Bir tarife bakayım geleyim arkadaşlar. Unuttum. Pudra şekeriymiş arkadaşlar. Böyle iki tane de pudra şekerimiz var. İki bardak. Onu da boşaltıyoruz. Bunu da iki tane pudra şekeri. Bu da tamam. Şimdi şurayı alayım.
Bir kabartma tozu, bir de vanilin var arkadaşlar. Ben yine kendiliğimden şeyde tarifinde yok ama biraz mısır unu koyacağım arkadaşlar. Bir de normal unla yoğuracağım. İki kaşık mısır unu koyarım. Ben yoğurayım arkadaşlar. Ee, şey, tahinli pidelerim pişti. Ee, içini çekiyor. Getireceğim arkadaşlar. Böyle bir de ceviz koyacağız arkadaşlar. Onu unutmuşum, dövdüm. Mutfakta unutmuş kalmışım. O kadar. Şimdi hamurumu yoğurayım arkadaşlar. Şimdi kurabiyelerimi, kaya pastamı yaptım arkadaşlar. Çıkartıyorum şöyle. Bunu böyle. Böyle bir aparatım var arkadaşlar. Bu da şey, mutfakta kullandığım bir araç. Bununla yaptım. Eşit oldu. Bu ölçü tam böyle bir tepsi kurabiye yapıyor arkadaşlar. İsterseniz bunu böyle edersiniz. İstemezseniz üzerini üzerini böyle böyle şekil verebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde kaya pastamızı verebiliriz. İki sırasını verelim, iki sırasını vermeyelim. Hı. Şunları da şuna edeyim. Şuna ekleyeyim arkadaşlar altından. Hı. Öbürleri de düz olsun. Şu şekilde böyle kaya pastamızda böyle üzümlü cevizli e, kurabiye yaptık arkadaşlar. Bunu fırına vereceğim. Bunun işi bitti. Çöreklerimi yaptım arkadaşlar. Çöreklerim böyle kalın oldu yalnız arkadaşlar. Ben e, hava şeydi, bozuktu. Ay bak dağıl dağıl veriyor arkadaşlar. Çok güzel olmuş ama o kadar güzel olmuş ki biraz kalın olmuş. Yoksa hiçbir farkı yok inanın. Bak gördünüz değil mi nasıl şey. Birazcık bakayım da. Ay kum kum arkadaşlar. Hmm, şeyden de koydum ya mısır unundan. Yemin ederim kum kum ediyor.
Bak daha sıcak arkadaşlar. Bu soğusun, içini çeksin. Ben bu, bunu bugün yedirmeyeceğim canlarım. Canavarlardan saklayacağım. Kaldıracağım. Yarın yedireceğim bunları. Yarın gelinimle oğlum da gelir. Hep beraber yesinler. İnan çok lezzetli, çok güzel olmuş. Özlemciğim biraz ince olacak. İnce açacaksın ablacığım. Ee, kabarmaması için de böyle delik deleceksin. Olay budur. Kurabiyelerimi fırına vereyim. Onları da gösteririm arkadaşlar.
İfadeler var. Orada diyor ki
Pastam pişti arkadaşlar. Kaya pastam pişti. Böyle oldu.
ifade ediliyor ama tehditleri de unutmuyor diyor Ankara.
Böyle böyle pişti. Daha sıcacık arkadaşlar. Daha kendine gelmedi. Böyle koyalım. Oo.
Eylemler yapmamasını istiyoruz
Böyle böyle.
Erdoğan ve Türk hava sahasını ihlal etmemesi üzerinde durmuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Çavuşoğlu ise
İkisi de çok güzel oldu canlarım.
geçmişteki
Gerçekten güzel oldu.
götüreceğiz demişti. Bu Yunan basını için
Gayet güzel.
diyaloğu başlayacağının tarih belirlendi. yirmi beş Ocak bir gün sonra
Üzümlü, cevizli kuru pasta. Buna kaya pasta denir arkadaşlar. Eskiden yapardık. seksenli yıllarda.
Müzakere etmeyelim çünkü müzakere
Yani anneleriniz de yapıyordur sizlere illaki o zaman.
aleyhimizde olacak
Ama şekilsiz şükülsüz olurdu. Ben şekil verdim. Tek fark o. Böyle. Kum kum dağılıyor arkadaşlar ikisi de. O kadar güzel olmuşlar ki.
Bilgisayarımızı gidelim.
O kadar güzel.
Mustafa Aydın'ın bir şey gördüm. Taki'nin verdiği yayın sırasında.
Şimdi
Sularının on iki bine çıkarma
böyle gösteriyorum sizlere. Bugün iki çeşit pasta yaptık canlarım. Bu pasta değil de şey,
Bütün bu zorlu başlıklar
Koçhisar tahanlısı pide arkadaşlar bu. Pide. Ve o kadar lezzetli olmuş ki arkadaşlar, yedim ben birazını. İnan pul pul dağılıyor böyle, tane tane dağılıyor. O kadar güzel olmuş, içini çok güzel çekmiş. Tane tane olmuş, o kadar güzel olmuş, güzel kızarmış. Tam bir tahanlı olmuş. Yalnız birazcık kalın olmuş. Bizim tahanlımız daha ince olur. Bundan biraz iki, iki kat daha ince olur ya da bir kat. Bir kat ince olsaydı tamamdı.
Kusuru bu olsun arkadaşlar. Lezzeti çok muhteşem. Afiyet olsun yiyenlere. Yani şöyle kötü durmasın. Güzel dursun diye ama yani lezzeti içinde ya. Boş ver. Tamam. Bak bu da öyle nasıl güzel duruyor. Çok güzel oldu. Evde tahinli pide yapmak böyle canlarım. Sizlere onu gösterdim. Evdeki malzemelerle bugün bunları yaptım. Özlenim istedi, onun için yaptım. Tahinli pideyi. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.